6 Ağustos 1945 sabahında Hiroşima'da büyük ve eşi benzeri görülmemiş bir patlama meydana geldi. Bir adam, "Şimdi ben dünyaların yok edicisi oldum," diye fısıldadı. Bu kişi, atom bombasının mucidi Robert Oppenheimer'dan başkası değildi. İşte atom bombasının babası Oppenheimer'ın hayat hikayesi. Robert Oppenheimer, 22 Nisan 1904'te New York City'de Alman Yahudi göçmeni ebeveynlere doğdu. 1925'te Harvard Üniversitesi'nden kimya lisans derecesi aldıktan sonra 1927'de Almanya'daki Göttingen Üniversitesi'nden fizik doktorasını aldı. Oppenheimer, teorik fizik alanında önemli katkılarda bulundu ve kuantum mekaniği ve nükleer fizik gibi alanlarda büyük başarılar elde etti. Savaş tırmanırken ABD hükümeti tarafından bilgisini savaş alanında kullanması için görevlendirildi. 1942'de Manhattan Projesi'nde çalışmaya başladı ve 1943'te projenin New Mexico'daki Los Alamos laboratuvarının direktörü olarak atandı.
Oppenheimer'ın liderliği ve bilimsel uzmanlığı projenin başarısında önemli bir rol oynadı. Süreçte Almanya düştü, geriye sadece Japonya kaldı. Ancak İngiltere ve Fransa gibi Avrupa ülkeleri savaştan o kadar çok zarar gördü ki savaşmak için çok az güçleri kaldı. Bu yüzden Amerika'nın Japonya'yı savaştan çıkarıp hemen sonlandırması gerekiyordu. Oppenheimer, 16 Temmuz 1945'te ilk atom bombasının Trinity testine katıldı. Test başarılı olduğunda bir sonraki adım uygulamaydı ve Ağustos 1945'te Hiroshima ve Nagasaki'ye iki atom bombası atıldı. Böylece savaş tamamen sona erdi. 1947'de Oppenheimer, New Jersey'deki Princeton'daki İleri Araştırmalar Enstitüsü'nün direktörü oldu.
Ayrıca yeni kurulan Amerika Birleşik Devletleri Atom Enerjisi Komisyonu'nun etkili Genel Danışma Komitesi'ne başkanlık etti. Ancak 1953'te iddia edilen komünist sempatileri nedeniyle gizli nükleer araştırmalardan men edildi. Geniş çapta bir güvenlik riski olarak nitelendirildi ve Soğuk Savaş cadı avı olarak geniş çapta nitelendirilen bir duruşmayı tetikledi. Savaştan sonra böylesine yıkıcı bir silah inşa etmenin ahlakiyetiyle mücadele eden Oppenheimer, atom ve hidrojen bombaları oluşturmayı amaçlayan bilim insanları tarafından karşılaşılan ahlaki ikilemi özetledi. Eğer atom bombaları savaşan bir dünyanın cephaneliklerine veya savaşa hazırlanan ulusların cephaneliklerine yeni silahlar olarak eklenirse, dedi, o zaman insanlık Los Alamos ve Hiroshima isimlerini lanetleyeceği zaman gelecektir. Oppenheimer'ın hayat hikayesi sadece onun dehasını değil, aynı zamanda insanlığın karşı karşıya olduğu zorlukları da ortaya koyuyor. Hikayesi, bilimin gücünü hatırlatırken aynı zamanda insanların kararlarının önemini de hatırlatıyor. Oppenheimer, 18 Şubat 1967'de öldü.